İnsanların yalnızlığa mahkum kalmasının birçok nedeni olabilir. Bu durum genellikle bireysel, toplumsal ve psikolojik etkenlerin bir bileşiminden kaynaklanır. Bazı başlıca nedenler şunlardır. 1. Toplumsal değişim. Modern yaşam tarzları, şehirleşme, bireyselcilik ve dijitalleşme, insanlar arasındaki yüz yüze iletişimi azaltabiliyor. İnsanlar kalabalıklar içinde yaşarken bile yalnız hissedebiliyor. 2. Kırılgan ilişkiler. Aile yapılarının değişmesi, boşanmaların artması veya arkadaşlıkların yüzeyselleşmesi bireyin derin ve anlamlı bağlar kurmasını zorlaştırabiliyor. 3. Kişisel travmalar ve güvensizlik. Geçmişte yaşanan ihanet, kayıp, istismar gibi deneyimler kişilerin insanlara güvenmesini ve bağ kurmasını zorlaştırabilir. 4. Psikolojik sorunlar. Depresyon, anksiyete, sosyal fobi gibi ruhsal rahatsızlıklar bireyin sosyal ortamlara katılımını kısıtlayabilir ve yalnızlık döngüsünü besleyebilir. 4. Farklılık hissi. Bazı insanlar düşünce yapısı, değerleri ya da yaşam tarzı bakımından çevrelerinden farklı hissedebilir. Bu da bir aidiyet duygusunu engelleyip yalnızlığı derinleştirebilir. 5. Kendi tercihiyle yalnızlık. Bazı insanlar yalnızlığı bilinçli bir tercih olarak yaşayabilir. Ancak bu da uzun vadede duygusal izolasyona dönüşebilir. Yalnızlık hem bir sonuçtur hem de bir neden olabilir. Bir kez içine düşüldüğünde çıkmak da zorlaşabilir. Seni bu soruya yönlendiren özel bir durum var mı?